Merhaba arkadaşlar. Çemberde açı test 1 ile devam edelim. İlk sorumuz şöyle der. Merkezli çemberde AOB açısının ölçüsü x artı 30. Burada 2x eksi 40 olduğuna göre x kaç derecedir diye soruyor. Bildiğiniz üzere merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bu durumda x artı 30 derece 2x eksi 40 derece ile aynı olacak. X'i bu tarafa, eksi 40'ı buraya atarsak 70 derece olacak. X değerimiz arkadaşlar. Bizden zaten x istemiş. Cevabımız 70 olur. Geçtik ikinci soruya. İkinci soru bize ne diyor bakalım. Alfa açısını soruyor. 22 ise şuradaki yayın ölçüsü 44 derece. 36 ise buradaki yayın ölçüsü 72 derece. Tamamı kaç derece? Baktığınızda arkadaşlar 72 artı 44. 4 artı 2'den 6. 7 artı 4'ten 11, 12. Yani pardon 11. 7 artı 4 de 11 yapıyor. 116 derece olarak bulunur. Geçtik sonraki soruya. Şuradaki AB çapmış. AB çap 36 ise burası 72 derece. Çap olduğuna göre şuranın tamamı 180 derece. Buraya kalır 108 derece. 108'i gören buradaki açıya da 54 derecelik bir açı kalacaktır. Cevabımız C şıkkı olur. Geçtik sonraki sorumuz şöyle demiş. Şekilde verilen tekerlek çember şeklinde olup tekerleğin jantını merkeze bağlayan tellerin kalınlıkları ve büyüklükleri aynıdır. Tellerin çember üzerindeki uç noktalar arasındaki mesafeler ardışık olarak eşit olduğuna göre CAE açısı nedir diye soruyor. Bunlar eşitmiş arkadaşlar. Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bu tarafta var. 6 tane de burada 12 tane var. Ya da 6 tanesi 180 derece ise her biri 30'ar derece olacak. Şuranın tamamı 60 derece ise kendisinin 30 derece olduğunu söyleyebiliriz çevre açıdan dolayı. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, burada nasıl bir şey söyleriz? Birkaç tane değişik çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Ben bir tanesini şöyle görüyorum. Şurayı çizdim, devam ettirdimse 35 olduğunda 70 derece, şurası da 180 derece. Alfanın gördüğü yer buranın tamamı bakın. 180 artı 70 250, yani 125 derecelik bir açı olacak. Değişik çözüm mantıkları var. Bu da bir tanesi olsun. Evet, buradan baktığımızda 125 derece ise gördüğü yer 250 derece. 250 derece ise burası 110 derecedir. Çünkü tamamı 360 dereceydi. Merkez açı olduğundan dolayı burası da 110 derece olarak bulunur.
Geçtik sonraki soruya arkadaşlar. 35 derece ise buradaki açımız 70 derece. Yani şurası 70 derece, burası 40 derece ise buradaki açı yay 80 derece olur. Ya da burası 70 ise buradaki açı 35 derecedir. İki iç açının toplamı bir dış açıdır. Buradan olur. Ya da bu yayların toplamının yarısı şeklinde de olur. İkisi de aynı yere gelecektir arkadaşlar. Devam edelim. Çemberin en önemli elemanlarından bir tanesi yarıçaptır arkadaşlar. Yarıçapı çizdiğimizde her şeyin ortaya çıktığını görürüz. Yarıçap, yarıçap, yarıçap eşit olduğu için burada ikizkenar üçgenler çıkacak. 75, 75, 150, şuraya 30 derece kaldı. Buraya 70 derece kaldı. Buraya x derece kaldı. 180'den 70 çıkartırsanız 110. 2'ye böldüğümüzde 55, 55 olması gerekiyor. O zaman cevabımız burada 55 derece olur. Evet, burada bakıyorum hemen. Ne varmış? Alfa kaç derecedir diye soruyor. Burası 40 derece ise gördüğü yay 80 derece. Şimdi şuna x deseniz, buna hepsine x dedik. Buraya da x dediğimizde x ise gördüğü yay 2x, x ise gördüğü yay 2x, x ise gördüğü yay 2x, x ise burası 2x. O zaman ben x'i bulabiliyorum. X'i bulursam da her şey çıkıyor. Yani burası alfa ise şuranın tamamı da 2 alfa olarak biliniyor. 2, 4, 6, 8x artı 80. 8x artı 80 eşittir 360 derece. Diğer tarafa atarsak 8x eşittir. Ne yapıyor? 280 mi yapıyor? 280. 280 bize 2x lazım aslında. 4'e bölersem 70. 2x eşittir. 4'e böldüğüm zaman 70 derece. 70 artı 80 150. O zaman alfaya 75 derecelik bir açı kalacaktır. Geçtik sonraki soruya. Ne diyor bakalım? Şimdi bizden istenen şey ABC açısı. ABC yani şuranın tamamı isteniyor arkadaşlar. Öncelikle şunu yapıyorum. Buradaki açıya x, buradakine x demiş olsam. Buraya da ne diyelim? Y dediğimizi düşünün arkadaşlar. X'in gördüğü yer 2x, burayı gören yer x olacak. X ile y'nin toplamı 74. X artı y eşittir 74 derece. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için. Bizden ABC yani şuradaki açının tamamını istemiş. Bakın x burada var, y burada var. Yani x artı y 74. 180 eksi 74 de bize cevabı verecektir. Buradan cevabımız 106 olarak bulunur. Burada OC BD'ye eşitmiş. OC BD'ye eşitmiş arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit. Şurası da yarıçap. Aynı şekilde bunu çizseniz bu da yarıçap. İkizkenar üçgenin olduğunu görüyorum. Burası 25. 25, 25, 50 oldu. İkizkenar üçgen olduğu için burası 50. 50, 50, 100 ise buraya 80 kalıyor. Buraya da 25 kalmıştı. 80 artı 25'ten 105 derece olarak bulunur.
Şekil 1'de verilen O merkezli daire şeklindeki düzlemsel tahtanın merkezine A uçlu çakışık 2 adet doğrusal çubuk sabitleniyor. Bu çubuklardan biri saat yönünde 20 derece döndürülerek A ucu B noktası üzerine ve diğeri saat yönünde 260 derece döndürülerek A ucu C noktası üzerine sabitleniyor. Buna göre OCB açısının ölçüsü kaç derece olur diye soruyor. Bu çubuklardan biri saat yönünde 20 derece. Şimdi saat yönünde 20 derece döndüğünde 20 derece burası oluyor. Bu şekilde geldi B noktasına arkadaşlar. Sonra B noktası üzerine ve diğeri saat yönünden 260 derece döndürülerek saat yönünden 260 derece, yani buradan 260 derece döndürdüğümüzde şuranın tamamı 260 ise o zaman buraya 100 derecelik bir açı kalıyor. Burası 100. Çubuk aynı çubuk. 120 oldu. Burası 120. O zaman 120 ise buralar 30-30 olması lazım ki 120 30 30 üçgeni ikizkenar üçgenden çıksın. Burada cevabımız B şıkkı olsun arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte testimiz bitmiş oldu. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.